Rüyalar acayip şeyler. Bir dokunursun, kapkaranlık.
Fade küçüklüğünden beri kabuslarıyla baş etmeyi öğrenmiş ve bununla birlikte güçlü kalabilen, güçlü olabilen bir karakter haline gelmiş. Bu da biraz bizim hayatlarımıza benziyor. Hayatın akışında bir sürü şeylerle baş edip, mücadele edip sonrasında bir şekilde ayakta durmayı öğrenebilen insanlarız.
Bizden mi çalacaklarmış? Haydi lan, güldürmesinler beni.
Herkese selam. Ben İlayda Alişan. Valorant'a yeni katılan Türk ajan Fade'i seslendirdim. Sizler için de ufak bir soru cevap videosu hazırladık. Hadi başlayalım. Aslında bizim içimizden birisi, sokaktan birisi.
Boş yapmayın. Siz savaşmaya bakın, gerisi gelir.
Yani Fade'i alıp Kadıköy'e de koysak, e, Taksim'e de koysak ya da başka bir yere de koysak insanlar içinde sırıtmayacak doğal bir karakter. Fade çok gizemli ve karanlık. Bunun yanında alt metni kuvvetli olan bir karakter.
Omen. Tüyler diken diken abi. Korkulur.
Türk oyuncusunun uzun zamandır beklediği bir karakteri canlandırıyor oldum.
Onların cesareti varsa benim de salacak korkum var. Birini bulduk. Üçü işaretlendi.
Bunun bir parçası olmak, böyle büyük bir kitle varken böyle bir karakteri canlandırıyor olmak benim için ekstra büyük e, bir gurur kaynağı. En unutamadığım ve en sevdiğim replik: kahveler benden, orta mı olsun sade mi?
Avcunun içindesin.
Bence oyuncular en çok ah be abi repliğini hatırlayacak. <laughs>
En karanlık korkularınızı gördüm. Benimkiler onları çiğ çiğ yer.
Türk Valorant topluluğuna şunları söylemek isterim. Ee, ben çok keyifle ve çok heyecanla çalıştım. Çok güzel deneyimler edindim. Gerçekten Fade'i burada içeride seslendirme yaparken yaşadım. Çok güzel şeyler koydum cebime. Umarım bizim heyecanımız size de yansır ve umarım siz de keyifle oynarsınız. Hepinize iyi oyunlar diliyorum.
İstedikleri deliğe girsinler. Saklanamazlar. Ben aradığımı bulurum. Yat lan aşağı. İyi geceler.